Değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, yurt dışından gelen değerli bakan yardımcılarımız, yine yurt dışından buralara Demiryolları Genel Müdürleri, firmaların çok değerli temsilcileri, Demiryolu Hafif Raylı Sistemler, Altyapı ve Demiryolu Lojistik Fuarı'nda
Bitirirken Sayın Bakanım sizi bırakmıyoruz.
gerçekten çok sayıda ülkenin katılımıyla sizlerle birlikte bulunmak ve açılış merasimine iştirak etmek bana onur vermiştir. Bir kez daha bu organizasyonu düzenleyen arkadaşlarımıza ve özellikle dünyanın dört bir yanından gelen, 50'den fazla ülkeden gelen katılımcılarımıza, 25'ten fazla ülkeden katılım sağlayan firma sahiplerine huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz bu fuarın. Arkadaşlarıma sorduğumda ilk fuara katılan ülke sayısı 10 civarındaydı bildiğim kadarıyla ve firma sayısı da 150'nin biraz üzerinde idi. Bugün ise 25'in üzerinde bir ülkenin katılımı söz konusu. 50'nin üzerinde değişik ülkelerden ziyaretçilerin geldiğini görüyoruz ve 300'ün üzerinde firmanın da yine bu fuara iştirak ettiğini görüyoruz. Bu da özellikle Türkiye'deki demiryolu politikasının ne kadar doğru yürütüldüğünün de en önemli göstergesi olduğunu düşünüyorum. 2003 yılı öncesine kadar Türkiye'de demiryolları unutulmaya yüz tutmuştu. Demiryollarını 2003 yılından itibaren bir devlet politikası olarak ele aldık ve öncelikli sektörlerden biri olarak belirledik. Bu politikayla birlikte demiryolları hızlı bir gelişim sürecine girdi. Bizzat Atatürk tarafından refah ve ümran yolu olarak kabul edilen demiryolları yeniden Türkiye'nin gündemine girdi. Bu durumu ortaya çıkan rakamlarla da net olarak görmek mümkün. 1856 yılından 1923 yılına kadar, yani Osmanlı döneminde, Osmanlı İmparatorluğu döneminde 4136 kilometrelik demiryolu yapılmıştır. Ve 1923-1950 döneminde ise yılda ortalama 134 kilometre olmak üzere toplam 3764 kilometre demiryolu yapımı gerçekleşmiştir.
Bu yıllar adeta demir yollarının altın yıllarıydı ve o dönemde demir yollarımızla gurur duyuyor idik. 1950 yılından sonra ise maalesef demir yollarına olan ilginin azaldığını görüyoruz. 1951-2003 yılları arasında yılda ortalama sadece 18 kilometre olmak üzere 52 yılda 935 kilometre demiryolu yapımı gerçekleşti. Demiryolları bu dönemde sürekli zarar eden, kendini hiçbir zaman yenileyemeyen ve milletin sırtında yük olan bir kurum haline geldi. Son 11 yıla baktığımızda ise AK Parti hükümetleriyle birlikte son 11 yılda 20 milyar Türk lirasının üzerinde yatırım yaptığımızı görüyoruz. Bu yatırımlarla 11 yılda 1366 kilometre yüksek hızlı tren hattı inşa ettik. Diğer yenilediğimiz ve hızlı tren hatlarını da dahil edersek 11 yılda 1724 kilometre yeni demiryolu yaptık. 2500 kilometrelik kısmının da yapımına devam ediyor. 2023 yılına kadar çok büyük hedeflerimiz var. Bu hedefleri teker teker hayata geçireceğiz. Şöyle ki 3500 kilometre yüksek hızlı tren hattı, 8500 kilometre hızlı tren hattı, 1000 kilometrede konvansiyonel demiryolu hattı yapımı bizim hedeflerimiz arasında yer alıyor. Bu yatırımlarla 2023 yılına kadar toplam demiryolu hat uzunluğunu 25.000 kilometreye taşımayı hedefliyoruz. Değerli konuklar, Türkiye'nin 40 yıllık hayali olan yüksek hızlı demiryolu projelerini 2004 yılından itibaren gerçekleştirmeye başladık. 2009 yılında Ankara-Eskişehir, 2011 yılında Ankara-Konya ve 2013 yılında Eskişehir-Konya yüksek hızlı demiryolu hatlarını hizmete aldık. Ülkemiz dünyada 8. Avrupa'da 6. yüksek hızlı tren işletmecisi olan ülke konumuna geldi. Çok yakın zamanda da inşallah Eskişehir-İstanbul hattının açılışını yapacağız. İnşaatları devam eden Ankara-İzmir, Ankara-Sivas ve Ankara-Bursa projelerinin de inşallah ard arda hayata geçireceğiz ve bu güzergahlar üzerinde çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam etmekte.
Bu projelerin hayata geçirilmesiyle birlikte ülke nüfusumuzun %46'sına tekabül eden 15 ilimiz yüksek hızlı trenle birbirine bağlanmış olacak. Böylece mevcut çekirdek yüksek hızlı tren ağı ağırlıklı olarak doğu-batı aksında ülke geneline yayılmış olacak. Dünyanın dikkatle takip ettiği iki kıtayı deniz altından birleştiren Marmaray projesini hep birlikte hayata geçirdik. Marmaray, tarihi Demir İpek Yolu projesinin de en önemli parçalarından bir tanesi. Tarihi İpek Demiryolu'nun da yapımına devam ediyoruz. Tamamlandığında Pekin'den Londra'ya kesintisiz demiryolu ulaşımı da sağlanmış olacak. Değerli konuklar, demir yolları millete yük iken bugün milletin yükünü çeken bir kurum haline gelmiştir. Demir yollarına yapılan yatırımlar neticesinde yük ve yolcu taşımalarında da önemli artışlar yaşanmaktadır. Devlet demiryollarımızın son 11 yıllık dönemde yolcu taşımaları %59 artışla 77 milyondan 122 milyona ulaşmıştır. Yük taşımacılığında ise %67'lik bir artış kaydedilmiştir. 15,9 milyon tondan 26,6 milyon tona yükselmiştir.